Şimdi biraz daha bölgemize doğru gelirsek hocam, birden fazla başlık var. Ama bunlardan ilki şu, aslında sizinle bunu konuşmuştuk burada. Hatta belki de ilk konuşulan yayınlardan birisi burası olmuştu. E, ardından da kısa süre önce, yani neredeyse iki sene sonra T B M M'de bu bir soru önergesi haline de geldi. E, nedir bu? Türkiye'nin Ukrayna'da savaş başladıktan sonra Rusya'dan aldığı Ural petrolü ve bunun fiyatlandırması aslında e, Batı'nın Brent petrol fiyatlarını veya İtalya'dan, biz İtalya üzerinden fiyatlandırıyoruz. Bu fiyatlandırma sisteminin çok çok altında kırk dolarlara kadar düşmüş bir durumda idi. Yani biz burada petrolle gittiğimizde aracımıza benzin alırken Brent petrol fiyatından benzin alıyorduk. Yani seksen, seksen üç hatta yüz dolara kadar, yüz doların üstüne çıktığı dönemler oldu. Ancak bize bu petrolü getirenler petrolü kırk dolara alıyor idi. Ve bunun fiyatlandırılması yüz dolar üzerinden yapılıyor. Yani burada milyarlarca dolarlık aslında bu toplum büyük bir vurguna tabi oldu. Büyük bir zarara girdik. Bu sadece petrol üzerinden değil. Aldığınız ekmekten suya, kullandığınız elektriğe varana kadar bu ülkede attığımız her adım petrol üzerinden bir biçimde fiyatlandırılıyor. Maliyetlere etkisi oluyor petrolün. Ve bu bizim maruz kaldığımız enflasyonda çok ciddi bir paya sahip ola geldi ve bizim cebimizden milyarlarca dolar bu mevzu üzerinden uçuruldu. Ee, nihayetinde bunun ikinci yılın sonunda birisi parlamentoya bunu sorma gereği hissetti. Henüz bir cevap var mı? Yok. Ancak tablo değişmiş durumda değil. Belki aradaki makas biraz daha kapandı. E, petrol fiyatları üzerindeki makas, ama hala milyar dolarlarımız her gün uçuruluyor. İsterseniz bu başlığı çok kısaca özetleyebilirseniz hocam onun üzerinden devam edelim.
Elbette e, Ukrayna Savaşı ile birlikte e, Türkiye'nin özellikle tahıl ve e, petrol ve e, diğer e, doğalgaz, hatta kömür, bazı maden ve mineraller ithalatında e, Rusya ile ticareti artarak devam etti. E, Rusya e, içerisinde bulunduğu koşullar nedeniyle dost ülkeler kategorisindeki ülkelere de bu ürünleri e, dünya fiyatlarının altında e, fiyatlarla satmaya başladı. Bizim için en önemli olan e, petrol, doğalgaz ve e, tahıldı. Zaten tahıl anlaşmasında ısrarımızın arkasında yatanlardan bir nedenlerden bir tanesi de bu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi e, Türkiye içerideki akaryakıt satışında, benzin, motorin vesaire e, satışında e, İtalya'da oluşan fiyatı baz alarak e, günlük e, fiyat revizyonu yaparak e, fiyatları yukarı çıkartıyor, aşağı indiriyor. Yani netice itibariyle e, biz e, Güney Avrupa'daki bir İtalyan e, piyasasının e, belirlediği fiyatlar üzerinden iç piyasada satış yapan bir ülkeyiz. E, son iki yılda e, Rusya'dan ithal edilen ham petroldeki indirim sadece ham petrolde de değil, ucuz benzin ve motorun ithalatı da yapıldı Rusya'da bu arada nihai ürün olarak, türev ürün olarak. Bunların ithalatında düşük indirimli alım yaparken satarken e, Avrupa fiyatlarını baz alarak sattığımız için muazzam bir kar marjı ortaya çıktı. Bunu da elinde e, ham petrol ve türev ithalatı için lisans bulunduran e, firmalar yaptı. Yani hükümet burada e, devreye girme gereği görmedi. Çünkü hükümet her halükarda çok yüksek e, vergilendirme yaptığı için kendi vergi gelirlerinden de vazgeçmiyordu. Bir defa e, bunun altını e, çizelim. Şimdi e, Avrupa Birliği'nin Rusya petrolüne tavan fiyat uyguladığı, ki bu altmış dolar, hala altmış dolar boyutunda, zaten ilk bu karar uygulandığında e, Rus petrolü, Ural petrolü elli elli beş dolarlar seviyesindeydi. Zaten o çıtayı bile karşılamıyordu. Biz onun yüzde yirmi, yüzde otuz altında fiyatlarla e, ürün ithal ediyorduk. Son dönemlerde e, Rusya'da şöyle bir gelişme oldu. E, Rusya e, bir Mart'tan itibaren geçerli olmak üzere e, petrol türevleri, bu benzin ve motorindeki ihracatı yasakladı. altı ay boyunca iç piyasadaki koşullar çerçevesinde e, bu türev ürünlerin ihracatını yasakladı. Dolayısıyla bu Türkiye'ye türev ürün getirip ithal eden, indirimli fiyatlarını ithal eden e, firmalar açısından çok ciddi bir e, kayıp anlamına geliyor. Birincisi bu. İkincisi e, bunun e, ihracatın yasaklanması, bağımsız devletler topluluğu ülkeleri hariç ihracatın yasaklanması elbette e, Rusya'dan türev e, ithalat yapan, başta Hindistan olmak olmak üzere birçok ülkedeki de, de, de e, talebin mevcudiyeti çerçevesinde arzda bir kısıntı söz konusu olduğu için petrol fiyatlarında e, son üç dört günden beri bir kıpırdanma başladı. Özellikle Ural petrolü lehine. E, bugün sabah e, bizim enerji uzmanımız Ali Arif Aktürk'le e, yaptığım görüşmede şu anda Brent seksen, e, Ural petrolü yetmiş dört yetmiş beş dolar civarında olduğunu öğrendim. Dolayısıyla makas da e, kapanmış durumda. E, bu e, tabii önümüzdeki günlerde e, Ural petrolünün fiyatlarında biraz daha artışın gündeme geleceği anlamına geliyor. Fakat işte burada hangi ülke Avrupa Birliği'nin üst sınırını uyguluyor? Hangi ülke petrolü altmış dolardan alıp o üstte kalan kısmı, işte on beş yirmi dolarlık kısmı taşıma, navlun ve sigorta kapsamında değerlendiriyor. Hindistan'da bu yapılmaya başladı galiba. Bunu göreceğiz. Son dönemde Türkiye'ye yönelik, özellikle dört yoldaki terminale yönelik Rusya çıkışlı ürün ithalatında da ciddi bir azalma var. Bunu da belirtelim. Ama buradaki sıkıntı tabii o petrolü kimin hangi amaçla ithal ettiğinin bilinmediğini belirtelim. Yani bazı ithalatçılar bunu transit ticaret için mi getiriyorlar? Türkiye'de birilerine e, satmak için mi getiriyorlar? O ayrı bir konu ama e, Amerika'nın e, özellikle geçen Aralık ayından itibaren e, Rusya ile ticarette yasaklı malların ticaretine aracılık eden finans kuruluşlarına yönelik yaptırım uygulayacağını açıklaması neticesinde e, bu e, dört yoldaki e, terminalin sahipleri ya da hissedarları da kendilerini A B D'ye karşı e, koruma kapsamına almış olabilirler. Yani bu normal bir petrol arz talebinden kaynaklanan değil de e, muhtemelen ambargodan çekindikleri için attıkları bir adım olabilir ki oradaki yapı da yanılmıyorsam Türk, Arap, Hollanda sermayeli oldukça karışık bir e, e, sahiplik ya da ortaklık yapısı var.